Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Yanımda Emir abi var.
Arkadaşlar yanımda ben varım. Şimdi arkadaşlar benim açacağım telefonu açacağım, beraber olacağız.
Evet. Aynen. Aynen arkadaşlar. Ben bir tane yere giriyorum. Girdim arkadaşlar. Arkadaşlar beni attılar.
Şimdi Kutay ben burada oynuyorum. Benim sesim buraya gelsen.
Tamam. Arkadaşlar ben giremiyorum şu an, beni atıyorlar.
Şimdi arkadaşlar Kutay'la beraber burada oynayacağız.
Beni atıyorlar arkadaşlar.
Among.
Ben, ben girdim. Bak bu kadar kişilik sadece.
Kaçtı? dört beş, on beş. Dur. Ver Kutay ben şimdi az kod neymiş? B C J. Tamam, koddan gideceğiz ya bak.
Dur ben rengimi
B. Neydi Kutay kod?
bari bilmiyorum ben. Ben kod mod bilmiyorum.
Ay.
Ben kod mod bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
B. Dur dur. C J C C
<coughs> Merhaba.
J.
Hmm.
Of, başka gireceğiz.
Tamam arkadaşlar çıktık. Emre abi çıkarttı.
Şimdi Kutay sen giriyorsun yine. Azlı'ya giriyoruz arkadaşlar biz.
Evet, avluya giriyorum.
dört on beş. Neydi? Q Q.
Q Q
Q Q. Neydi sonu? V V F F.
V V V F V V F F.
Ay. V V F F. Tam zamanında girdim arkadaşlar.
Arkadaşlar giriyor.
Şimdi ben de giriyorum.
Sen hangisi?
Girdim bakın arkadaşlar ben.
Sen hangisisin Emre?
Bak ben buyum.
Sarı.
Ovaldayım. Ovalday var ya. Bakın arkadaşlar şu an sarılıyım.
Evet.
Ben sarılıyım görüyorsunuz.
Evet.
Bakın.
Evet. Gel.
Koşuyorum şu an. Koşuyorum koşuyorum.
Evet. Emre abi.
Üstümde cadı şey var görüyorsunuz.
Arkadaşlar Emre abinin peşinde şu an ben şu Emre abi gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar bak büyük koşuyoruz.
Evet, sarı olan.
Koşuyoruz böyle koşuyoruz. Ay Allah.
Haydi bakın.
Arkadaşlar kanalımıza like abone olmayı unutmayın. Kutay kaç like?
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın.
beş like gelsin bu videoya.
Hayır, on bin like.
Öyle gelmez.
Nasıl?
beş like.
Hayır.
Arkadaşlar siz elli like atın en iyisi.
Evet, elli like atın.
on yedi. Ya zaman zaman ilerleyeceğiz. elli bin, elli bin abone olunca yüz bin like isteyeceğiz.
Siyah renk. Siyah rengi yaptım ben arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Kutay ne düşünüyorsun şu an?
Şu an bir şey düşünüyorum.
Bak ovaldayım ben arkadaşlar. Şu
Şu sarı olan.
Bakın ben sarılı olanım.
Hey dostum, ne yapıyorsun?
İyiyim bak o Max Max'un yanında ovalday var ya oyun. Ay ben ovaldayı görmüşsünüzdür ya illa. Dın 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 dın. Arkadaşlar şimdi video çekeceğiz değil mi Kutay?
Evet, çok iyi.
Yanlış değil. Abi Kutay'ın videosu var.
Dört çekiyor.
Zaten.
Arkadaşlar bir tanesi gitti.
Dın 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 dın.
Arkadaşlar görüntümüzü de çekecektik de çekemeyiz.
Aç, açsana da.
Başka girelim mi?
De.
Başka.
Aynen. Yok, süre bitiyor, süre bitiyor.
Ay ben çıktım. Gel sen de çık.
Arkadaşlar
Dur. Üç on beşte girdik.
on beş on beş dakika.
N B Q
N P Q N P Q
N B Q. Sonra az dur. Ş K F Ş Ş K.
K F K.
Kaç kişi? Ben de girdim. O kaçta kaç? Tamam ben de girdim. Evet onda on beş oldu. Aa ben pembeyim.
Evet.
Hayır ben pembe olmayacağım. Tamam ben griyim.
Göreyim mi?
Arkadaşlar görüyorsun ovaldayız, gri oldum şu an.
Ben, o beyaz arkadaşlar, yanlış söylüyor.
Beyaz gör az yanıma gel de görsünler. Bakın ovaldayım görüyorsunuz.
Evet.
Bir koşuyorum şu an Kutay'ın yanından.
Benim peşimden takip edin.
Görmüşler değil mi Kutay?
Ben, herkes benim peşimden takip etsin.
Aa girdik.
Başlıyoruz.
Mis.
Göstermiyor.
Tamam göstermiyoruz.
Ama katil olmazsak gösteriyoruz.
Ne oldu? <laughs> Katil olmazsa gösteriyoruz.
Hayır. Katil olmazsak göstermiyoruz.
Hadi göster göster.
Katil olmazsak göstermiyoruz. Kremet.
Neden girmiyor?
Ne?
Neden girmiyor?
Bende de gelmiyor.
Az gel böyle gösterelim. Gösterelim ya. Hadi bakalım kim ne, kim imposter olacak?
Evet. Bakıyorum ama. Ya bakmak var.
Ben de.
Bakmak var, serbest. Sen de benimkine bakabilirsin.
Tamam.
Bakıyorum.
Girecek kim artık?
Giriyor giriyor, bekle.
İçindesin.
Ya dur anne.
Kutay'ın mutluluğu. Ya dıdıt diye sesler çıkıyor buna. Dıdıt. Bak. Dıt.
<laughs>
Dıt.
Dur. Dur.
Neden girmiyor?
Geçsene karşım.
İyi de.
Ana git. Ben diyorum katil.
Görünmedi.
Ben de göremedim.
Hayır.
Butona basacağım.
Arkadaşlar katil kimdir?
Katil amcadır.
Gel Kutay beraber gidelim, görev yapalım.
Sen neredesin?
Bak buradayım. Ana kazandık.
Hemen de kazandı.
Lan. Üç kişi mi olduk?
Aynen.
Bu hakkı, bu katil. Bu hile. Girdim mi?
Sen morsun.
Ha, ben hayır ben mor olmayacağım.
Ben de turuncu olacağım.
Sarı.
Ben siyah olacağım.
Yes sarıyım ben belki.
Ben, ben de siyahım. Ben. Arkadaşlar sadece üç kişi.
Aga üçte on beş ya.
İşte on beş. Küstüm size arkadaşlar.
Gel başka girelim.
Hayır, başka yere girmeyek ya.
Çıktık. Bak ikide on beş. birde on beş. Ne kaç?
Sıfırda on beş.
Neye girelim? dörtte on bir. Bu fena değil.
Saklambaça girseydik.
Şu tamam. Aa dur. Yere gelen haritaya girelim.
Saklambaç. Yeni gelen harita nerede? Yeni gelen harita o mu?
ikide beş. Bir girdik.
Yeni gelen harita o değil mi?
Aa bir daha girelim. Aa. Şimdi üçte dokuzda
Ben mavi renk olmayacağım.
V W E.
Mavi. Neyse ben mavi olayım.
Girdi mi?
Girdi.
Lan.
Ya
Girmesin, çık çık.
Krimitim, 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 yes. Yes, krimiti, krimiti, krimiti. Krimiti, krim.
on dört, on beş değil.
Onda dokuz.
Bir de on.
On beşte bir.
Bir de dörde girelim. Hadi bakalım.
Bir de dörtte.
Abi bu ne? ikide on beş.
İkide on beş. Girdim. Ya ben mor olmayacağım.
dokuz sekiz.
Ben mor olmayacağım.
W J W A W J tamam W J B E.
Ben ben kahverengi oldum.
Girmeyin arkadaşlar. B E J F.
Olmuyor, kahverengi değil. Ben kahverengi.
Bak girmeyin, ben gireceğim. Yes! on beş on beş ben girdim son. Arkadaşlar görüyorsunuz ben buyum. Bak yanındayım. Ay yanında değilmişim.
Kanadasın. Ben de giriyorum. Hayır, bakmak var, bakmak var.
Bak.
Bakmak var. Ben bakayım.
Değil. <laughs> Görüntü. Free misin?
Kırmızı.
Hayır. Ya bir impostor olsak da insanları kessek.
Aynen. İki kişi.
Gel. Kutay yanıma gel.
Neredesin?
Buradayım.
Heh, orada mısın? Hadi görevleri yapalım ben ya.
Gel, neredesin?
Ya görevleri yapacağım ben.
Sen neredesin?
Ben buyum ya. Sen gel.
Hani?
Ya görmüyorum. Ben şu kahverengi.
Ha bak yerime gel. Bak buradayım ben. Arkadaşlar buyum, görüyorsunuz.
Görüyoruz. Hadi kahve.
Ben buyum, bak buyum.
Hadi göreve gidelim. Göreve.
Gel. Bak katil değilsin değil mi?
Ya göre evet katil değil.
Bakmıyorsun. Bak neyse katil.
Ben yeter.
<laughs> Osurdum.
<laughs> Isırmadım.
Yardım et arkadaşlar.
Hemen kablolarımızı da takalım.
Osurdum.
Aa,
<laughs>
Hop kim bastı ya?
Sarı. Sarıya verelim. Uho yazacağım ben.
Oha yazacağım. Tamam ben de oha yap.
Yes yazdım. Yes. Evet. Evet yazdım.
Ben Kutay yazacağım. Ben yazamıyorum. Yazamıyorum.
Osurdum ya, leş gibi koktu. <laughs> Sarılıya ver ya.
Osurdum değil mi?
Dur sarılıya ver.
Osurdum.
Sarılıya ver, sarılı.
Bu mu?
Bu. Bana veriyordun ya.
Verdik.
Bana verdin mi?
Bana ve sana vermedim.
İ İnşallah.
Bana oy vermişler. Ben neyim ya? Bana inşallah çok vermişlerdi. Nereye koyduysam.
Arkadaşlar çok mutlu. Ay ona basma.
Büyütüyorum bunu.
Kocaman yaptı.
Dev yaptım.
Bana koskocaman yapacağım.
<laughs> Sen de dev. Sen çok küçücük yaptın. Sen bebek yaptın. Oha yaptım. Ben kocamancık yaptım.
Bu yeter ya bana.
Ben kocamancık yaptım.
Sen yaptın kocaman.
Güm yaptım ben güm.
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 Güm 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 güm. Arkadaşlar video bitti mi kanka bir bak. Kaç dakika geçmiş?
Ben, ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar video uzun olacak galiba.
Kaç? Aynen arkadaşlar.
Bu turdan sonra kapatıyoruz, yükleyeceğiz videoyu çünkü.
Evet.
Aha da Allah ziyan bu.
Aha da bana kırmızı.
Gitti.
Alma. Hadi ben.
Harmanım baba nerede çarşafım doğduğum ülke.
Gösterim yaşanda.
O kime vermişti?
Butona. Butona basıyorum. Basamıyorum çünkü dakika yok.
Gel neredesin? Max'tu. Gel benim peşimde. Bak o adaya gel.
Dur dur. Gelmiyorum gelmiyorum. Ben görev yapacağım.
Bak oğlum.
Ben görev yapalım.
Sakın basma. Kim butona basarsa odur katil.
Tamam. Ben katil değilim ama. Sen, sen misin katil? Söyle.
Yok lan.
Sensin katil. Söyle.
Hayır.
Sensin katil. Ben bu görevi bilmiyorum ya. Bunu da bilmiyorum.
Lan. Heh. Osuruyor musun?
Görev yapıyorum.
Kutay katil var.
Gerçekten. Ben görevimi yaptım.
Osuruyorum. Ah, yeşil, yeşil.
Yeşil mi? O zaman butona gidiyorum. Butona gidiyorum.
Yeşil beni öldürdü.
Yeşil bastım.
Yeşil, yeşil, yeşil de.
Yeşil, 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 yeşil.
Yeşile ver.
Sen öldün. Evet.
Yeşile ver. Yeşil.
Yeşil! Sen, senin yüzüne. Senin yüzüne tükürdüm.
Küstüm sana yeşil.
<laughs> Yeşil pis.
Pis yeşil. Göreceksin sen.
Yeşile ver.
Evet.
Yeşil seni. Yeşil.
Aynen.
Yeşil yaz.
Bana neden veriyorsun ya? Ben yeşil yazmayı bilmiyorum. Yeşil yazmayı bilmiyorum. Sen yeşil yaz.
Ay. Yeşilin adı neydi bir bakak. Smell. Smell. Smell nerede? Ya smells. Yazamıyoruz.
Neden?
Neyse ona oy verdik ya.
Ona verdim. Aynen yeşil.
Borcan kille doğu.
Yeşil. Yeşil. Var ya senin yeşil. Yeşil kötüsün. Yeşil. Manyak yeşil.
Aa, ya nasıl öyle diyorsun?
Aa! Nasıl? Nasıl beyaz gidiyor abi? Ya of ya. Of ya. Tekrardan butona basıyorum.
Hayır basma.
Neden?
Katil sen ol. Gel Roblox'a girelim mi?
Neden? Hayır ben göre.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun şimdilik.
Dur dur.
Kapatalım gel.
Tamam, kapatalım, yükleyelim.
Hadi bay bay.
Dur.
Arkadaşlar size bir son bir şey diyeceğim.
Kapanmadı.
Evet. İyi Yusuf.
Bay bay. Bay bay.